Hayırdır oğlum sana lan? Bim bim bim. Oo. Bim. Ananı satayım. Oo. altmış altı K vurdu lan. Bu herifte çok bal var ya. Abdullah'ın balı akıyor anasını satayım. Oh. Ay amına koyayım. Aha. Ölme çar. Tamam daha ölme. Ay anasını satayım. Oo fuck man. Yok abi. Herifin şansı tutuyor. Baksana hepsini denk getiriyor. Bizim set bize harbiden biraz şey. Sıkıntı. Bak gene yatır attı. Bak kırk iki K yiyor anasını satayım. Flupuk hoş geldin kanka. Aleykümselam. Bizim, bizim set yetmiyor aga. Abi inanılmaz ya. Baksan oğlum. Lan anasını satayım.
Yat oğlum ha. Lan şunu bile vuramıyoruz bak. O kadar çok şey var ki herifte. Aa yarrağı yedik. Yarrağı yeme challenge. Ay amına koyayım. Oha elli kavruyor lan. Ay avradını ya. Bak ya. Lan şu pireyi bir vuramadım amına koyayım. Bu nasıl build ya? Kanser oldum ha. Pireyi vuramadık ya. Go. O altmış bir K öldüm abi. Kanka vur, vurulmuyor ki. Bize denk gelmiyor. otuz beş dört dakika hatırlatın bak. Bu. Moralim çok bozuk. Gitti sekiz yıllık emekler. Ya ne emeği amına koyayım. Karıya artım bastır oğlum, siktir et. Ay amına koyayım ya. Ha, en sonunda böyle olacak. Bak bu sefer de şey, reflekte öldüm amına koyayım. Tam tutturduk sütunu. Bu sefer de herifin reflektini öldük. üç dakika var.
Bir tane daha şunu bas. Hah. Boğaklius'a tıkladım anasını satayım. Ha lan vursam. Ha, öldü. Bak bir tane şöyle yapabilsem keseceğim. Blue Book link atılmıyor ya. İşler iyi Allah'a şükür. Yani oyuna para gelmiyor ama oyuncular oynuyor hala. Oynayanlar var, Allah razı olsun. Sırada en çok söylenen abi değil mi Mithat? Ha go. Direkt yattık anasını satayım. Oğlum bunu hala atamıyoruz mu lan? Ya amına koyayım bak bir de öyle bir şey var ha. Hel atılmıyor. Kanka Dagger artı on dört de. Set, set az benim. Set on. on iki bile değil. Baksana. Ay avradım ya. Bak bir sicikle falan dönmedi mi görüyorsunuz. H P toplanmıyor. <laughs> Abi en sevdim ya. Tam yaptı böyle. <laughs> Crit koyak. <laughs> Creepy. Go. Böyle dile dilli oynayayım böyle. Asikome yarrağıymış challenge. Aha. Oh. Au. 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 Oğlum ya. Anası nasıl? Ne oldu lan? Dil, dilli oynadım mı kazanırım be. Dilli beni yenemez. Dagger'la tek atması lazım. Tek atıyor Reza. Ya, ya sikerler. İnip. Ah siktir. <laughs> Ah siktir. H P toplanmadı oğlum ya. Bizdeki bize artı on devil ha. Evet.
Son üç. Dur oğlum. Baba ne yapıyorsun lan? Asikome. Amına ke yetmiş üç K'lik. Go. Oğlum ne dört yıldız F G V'si ya? dört yıldız F G V, dört yıldız F G V mi dönek? Amına koyayım. Oğlum bak bana fakir gibi sıra oynatmayın ya. Ya Suro'nun fakir olmayayım oğlum ben ya. Allah Allah. Suro'nun fakir olmak istemiyorum. Ölmezsem. Ya oğlum şu Evet, Suro'nun fakirini karı yaptılar. Kim çıktı lan P T'den? Kim çıktı P T'den? K S D C'den geldi. Tamam. Jüpiter. Sonra dört yıldız dedi. Bu. sekiz derece switch yok ki satan. Aha. Şimdi buraya gel aslanım. Stun. Ta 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 ta. Abi böyle bir şey olamaz ya. Yok aga. Ben runlarım. Hadi.